Bana mı dedin? Bana mı dedin? Ha? Bana mı dedin? Ha?
Ne haber abi?
Ha Metin.
Ne Metin abi, ben Çetin Çetin.
Tamam be oğlum, şaka yapıyoruz.
Gıcık etme insanı ya.
İnsan... Oğlum siz insan değilsiniz ki. Sen bir ikizin yarısısın sadece.
Nasıl yani?
Yani Metin olmasa sen bir ikiz bile olamayacaksın.
Bir dur be abi. Bir dur, bir şey anlatacağız ya.
Söyle söyle.
Abi Derya var ya Derya.
Ee?
İşte o Derya ile bugün öğleden sonra deniz kıyısında görüşeceğiz abi.
Oo, çözdün mü mevzuyu?
Evet abi. Sağ ol, sağ ol abi.
Bravo, bravo, tebrik ederim.
Sağ ol ama çok heyecanlıyım abi.
Hiç korkma, hiç korkma. Bak bu manitalar çiçek gibidir. Sakın kopartma. Ama kokla. Burnunu da çok.
Tombili, Çetin'e söyle, müdür çok acil onu çağırıyor. Benim hemen geri dönmem lazım.
Yapma ya, ne oldu ki?
Fırla hemen söyle, müdür çok sinirli. Beni yedi bitirdi vallahi.
Tamam tamam. Çetin. Abi acil hemen hadi. Müdür seni çağırıyormuş hadi abi.
Hayatta olmaz abi.
Çetin.
Aa,
Oğlum müdür diyorum, manyak mısın sen?
abi birini bekliyorum, gidemem şimdi.
Yürü yürü hadi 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 şimdi şimdi hadi müdür çağırıyor müdür müdür müdür.
Müdür mü? Niye beni çağırıyormuş? Ya of ya.
Ne bileyim abi. Nasılsın Derya?
Ne var Derya? İyi abi, bir şey söyleyecektim ben. Pardon hocam. Buyurun hocam.
Hayırdır Metin?
Çetin hocam, ben Çetin.
Öyle mi? <laughs> Hay Allah, yaşlılık işte. <laughs>
Sana bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii.
Neden diyorum? Neden, neden bu kadar geç bulduk birbirimizi biz?
Çok komiksin Çetin.
Ah Çetin.
Hayırdır Çetin?
Beni çağırmışsınız hocam.
Hayır, ben seni çağırmadım Çetin.
Metin'i çağırmış olmayasınız hocam. Yani Tombili dedi ki, yani Tombili'ye demişler ki...
Ha. Ne demişler Çetin?
Ah Metin, şimdi yedim seni.
Ne yedin Çetin?
Yok hocam, sağ olun hocam. Sağ olun.
Güle güle, güle güle. Metin, şey, Çetin.
Yani biliyorum bu ilk buluşmamız ama hep böyle miydin sen?
Ben mi?
Evet sen. Sen çok tatlısın.
Teşekkür ediyorum Derya. Yani ben senin yanında hep böyle oluyorum. Çok heyecanlanıyorum. Bak.
Ben de Çetin.
Çok tatlısın Derya.
Hani derler ya, deniz derya, bir dünya.
Çok hoşsun vallahi Çetin. Senden herkese bir tane lazım. Ama sen benim için bir tanesin.
Derya.
Vay vay vay. Sen kalk ikizinin manitasını arakla. Oha.
Oğlum ne bileyim ben de müdür çağırıyor deyince inandım.
Abicim hepsi numaraymış.
Seni seviyorum Derya.
Adam hepimizi yedi oğlum. Vallahi bravo.
Bravo. Bravo.
Metin! Çetin,
Nasıl böyle bir şey? Nasıl yani? Alçaklar.
Ayıp be kardeşim. İnsan ikisine bunu da yapmaz ki.
Ya ikizime yapmayacağım da kime yapacağım? Hem olmaz ki zaten.
Çok ayıp çok.
Bak hala konuşuyor ya.
Tamam çok pişmanım. Özür dilerim Çetin.
Artık Çetin yok. Çetin abi var. Bana abi diyeceksin.
Tamam abi. Haklısın abi. Affet be abi be.
Gitti lan gitti der ya gitti.
Lise defteri, defteri. Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan bir